Herkese günaydın. Öncelikle herkese tekrardan merhabalar. Bir önceki videoma göstermiş olduğunuz güzel yorumlardan dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni video çekmeye daha da motive etti diyebilirim. Şu an saat yaklaşık on iki buçuk falan. Ben uyanalı bir, bir buçuk saat oldu ama uyanır uyanmaz kahvaltı edebilen biri değilim. O yüzden şimdi hızlıca bir kahvaltı hazırlayalım. Öncelikle şöyle, ben buraya geleli geçen sene Haziran ayında geldim. Bir seneyi geçti. Nasıl geldim? Dil okulu aracılığıyla geldim öncelikle. Hmm, gittiğim okulun adı, hala da devam ediyorum bu arada, Kyungpook Üniversitesi. Şuraya bırakırım. Ee, Kyungpook Üniversitesi'nde dil eğitimi alıyorum. Başladığımda ikinci seviyedeydim. Şu anda altıncı seviyedeyim. Ve okuldan gerçekten çok memnunum. Çünkü sadece size bir dilin gramerlerini ve kelimelerini öğretmeyi amaçlamıyorlar. Sizi gerçekten günlük hayatta konuşmanızı sağlamayı hedefliyorlar. Ayrıca diğer dil okullarına göre nispeten uygun fiyatlı. Yani tabii ki şu şartlarda, Türkiye şartlarında maalesef ki hiçbir şey başka kurlara çevirdiğiniz zaman uygun gelmiyor. Ama yine de diğer okullara, diğer ülkelere kıyasla uygun. Geçen sene ben geldiğimde en az altı aylık giriş yapmanız gerekiyordu. Kısa süreli ziyaretlere açık değildi okullarda. O yüzden eee, altı aydan başlıyordu. Ama şu anda en az üç aylığına gelebiliyorsunuz. üç aylık eğitim, materyaller ve yurt parası sanırım bin üç yüz bin won'a denk geliyor. Tam olarak hatırlamıyorum ama tekrar şuraya bir yere bilgisini koyarım size. Diyelim ki buraya geldiniz okumak için. Tabii ki aklınızda şöyle bir soru olacak. Çalışabilir miyim? Kendi paramı kazanabilir miyim? Öncelikle kısa süreli geldiğiniz zaman üç aylık dil okumaya maalesef ki çalışamıyorsunuz. Burada en az yaklaşık altı ay geçirmiş olmanız lazım ki çalışabilin. Aynı zamanda göçmenlik bürosundan da izin almanız gerekiyor. Okulun verdiği bir belgeyle. Öylelikle çalışabiliyorsunuz. Peki ben ne iş yapıyorum burada? İngilizce anaokulu tarzında eğitim veren bir yerde, ama anaokulundan şöyle bir fark var. Daha böyle saatli özel iki üç kişilik gruplarla öğrencilere ders veriyorum. İngilizce öğretiyorum ve yaş aralığı ikiden altıya kadar, bu yönüyle anaokuluna daha benzer. Ve işimden gayet memnunum. İşim Jamsil'de, okulum da buradaki Kyungpook Üniversitesi de Namyangju'da.
Yani dediğim gibi okul güzel ve uygun fiyatlı bir okul. Dil okuluna gitmek isteyenlere kesinlikle öneririm. Tek sıkıntısı biraz işte Seul'e uzak bir saat falan ama o da çok fazla sorun değil bence. Şimdi ben bunu bitireyim. Ardından biraz şöyle buraları bir toparlayayım. Banyo yaptıktan sonra kısa bir makyaj videosu çekmeyi düşünüyorum. Tekrar görüşelim. Şimdi banyo yaptım geldim. Saçımı bile kurutmadım henüz. Önce bende Jenny House'un böyle bir water essence'i var. Çok az böyle cildimi nemlendirmesi için onu süreceğim. Yine aynı Jenny House'un bayağı da kullanmışım. Serumu var. Böyle ım, ne derler? Yenileyici serumu. Ondan böyle iki fıs alacağım. İki pompa. Benim cildim biraz kuru bir cilt. O yüzden böyle daha serumlarla falan desteklemeye çalışıyorum. Böyle e, esenslerle falan. Ardından her zaman sabah da eğer makyaj yapmasam bile güneş kremi, bunu kullanıyorum. Şimdi cildimiz makyaja hazır ama öncesinde ben Benefit'in The Porefessional'ı kullanıyorum. Gözeneklerimi biraz daha kapatmak ve küçültmek için. Şöyle, genelde gözenekleriniz neredeyse, daha büyükse yani, oralara bunu uyguluyorum. Birazcık daha belki. Ve gerçekten bir yumuşaklık veriyor bu Porefessional, bu primer. Tamamdır. Şimdi şöyle günlük hayatta ben fondöten tarzında bir şey kullanmıyorum. Onun yerine bir kapatıcı kullanıyorum. O da şöyle Skin Food'un bir kapatıcısı. Bundan bayağı da kullanmışım, görüyorsunuz. Önce biraz parmağımla alacağım. Çünkü çok almak istemiyorum. Böyle gözümün altına. Bir de beni rahatsız ettiğini düşündüğüm şu izime şuraya sürüyorum. Bir de çok az bu sağ tarafıma sürüyorum. Bu kadar <laughs> sürüyorum. Sonra fondöten kullanmıyorum dedim ama bende böyle bir cushion fondöten var. Fondöteni kullanmayacağım ama onun süngerini bu göz altımı sabitlemek için kullanıyorum. Yani bu kapatıcıyı. Böyle hareketlerle.
Ardından şimdi bu kapatıcıyı böyle daha eşit ton için kullanıyorum. Bir de göz altımı aydınlatmak için bu Etude House'un Big Cover Concealer'ını kullanacağım. Çok fazla kullanmıyorum yine. Böyle üç nokta, üç nokta buraya. Daha aydınlık bir görüntü vermesi için. Yine dediğim gibi bunu alıyorum. Biraz böyle dağıtıyorum bununla. Dağıtıyorum ve oturtuyorum. Böyle hareketlerle. Yine buraya da biraz burada kalanı alıyorum. Yani günlük makyajımda öyle çok yüzümü kapatmak gibi bir amacım yok. Sadece böyle biraz daha aydınlık versin, daha doğal görüntü. Şu sıralar en çok yaptığım şey de böyle bir rujum var elimde. Gül kurusu tonlarında. Bunu şöyle göz kapağımın üstüne bir buraya, bir buraya, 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 yanağıma ve burnuma ve çok az da çeneme. Aynı zamanda bunu ruj olarak da kullanıyorum bu arada. Şimdi bunu ıslak bir sünger yardımıyla çok da yok etmek amacı değil, dağıtıyorum. Bu arada benim göz kapaklarım çökük olduğu için böyle yaptığım zaman var, <laughs> böyle yaptığım zaman yoklar bu arada. Daha böyle güneş yanığı gibi bir şey veriyor bu size. Tabii gözünüzü çıkarmayın bu arada siz de yaparken. Buraya biraz daha böyle far hissi falan veriyor. Ve burnuma. Ben burnumda falan böyle kırmızılıktan hoşlanıyorum. Niye bilmiyorum. Gözüme tabii biraz daha fazla sürmüşüm. Böyle sanki güneşten yanmışsınız gibi bir etkisi oluyor. Şimdi bazen eyeliner çekiyorum ama bugün çekmeyeceğim. Çekersem de eğer genelde kahverengi tercih ediyorum. Bende bu Etude House'un var. Bir de Türkiye'de bir markanın daha vardı. Neydi o, şu an <laughs> adını hatırlayamadım. Yani demek istediğim, ben kahverengi bir eyeliner kullanıyorum ve sadece ucuna falan kullanıyorum genelde. Bugün kullanmayacağım. Sadece rujumu sürüp bitireceğim. Rujumu yine aynı şeyi kullanıyorum. Şöyle. Sadece burasına sürüp böyle yapıyorum. Çok fazla ruj sürmedim gördüğünüz gibi. Ve bende bir dudak kalemi var. Bunsuz asla yapamam. Türkiye'den almıştım bunu. Pretty by Flormar'dan iki yüz iki Nude numarası. Bulursanız kesinlikle alın. Bununla önce biraz şöyle yapıyorum. Ve bu kalanı da yanaklarıma tekrar biraz daha sürüyorum.
Ve böyle gördüğünüz gibi günlük makyajım gerçekten çok kolay. Yani böyle başka bir şey yapmıyorum. Günlük hayatta zaten ben rimel de kullanmıyorum. Nedeni de aslında çıkarmak gerçekten zor olduğu için pek sevmiyorum ve genelde böyle akıyor falan. Benim bir de gözüm nedense bilmiyorum çok makyaj tutmuyor eyeliner ya da rimel tarzında. O yüzden genelde bu makyajı yapıyorum. Böyle. Bir tık daha yakından gösterirsem genellikle böyle duruyor. Gayet doğal olduğunu düşünüyorum. Günlükte genelde bunu kullanıyorum. Ya da işte dediğim gibi ufak bir çizgi olarak eyeliner çekiyorum bir de. Şimdi saçımı da kuruttum geldim. Genel olarak özel bir şey yoksa yaptığım makyaj bu. Sabah okula falan işe giderken böyle yapıyorum yani. Bu arada saçımı da kendim boyuyorum. Eğer nasıl boyadığımı görmek isterseniz de aşağıda yorumlarda belirtirseniz saç boyamamla ilgili de bir video çekerim. Bugün genelde evdeyim. Bir sonraki ay TOPIK sınavım var. Ona çalışmam lazım. Sanırım biraz ona çalışacağım. Öğle yemeğini yiyip. Bugünlük videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve bazı sorularınıza yanıt verebilmişimdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.